Geçiriyoruz. Efendim?
Bana da göster.
Bak. Beşiktaş'taki bütün biletleri bedavaya ayarlıyor kendileri.
Daha ben girememişim.
Takma Beşiktaşlı.
Daha ben girememişim.
Küçük ayran söyledik şimdi.
İlk önce küçük mü büyük mü diye sordu. Sen büyük deyince bunu <laughs> yolladı.
Tamam, büyük gayet.
Aa, lambır lambır. Küçüğü nasıl acaba? Bir de ben küçük ayran isteyeyim mi?
Dur lan, sallamadım.
Büyük ayran insan.
Lan. Yolumuza devam edelim.
Aç lan kapıyı.
Yok yok, ben...
Sen neye baktın? Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Mert kim?
Hem Alamanların bir atasözü vardır ki, söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu.
He?
Oğlum yemek yok. Oğlum yemek yok.
Oğlum yapma öyle gözünü, öyle kalacaksın.
Adam gelmiş. Çay içer misiniz diye soruyor. Şimdi tekrar göster, tamam mı? Yapıyor. Hayır oğlum, öyle yapmıyorsun.
Nasıl yapıyorum?
Hayır. Yap, adam geldi çay istiyor. Hayır oğlum ya.
<laughs> Nasıl?
Daha deminki tepkini göstersene.
Oğlum sana baktım sonra adama baktım böyle. Ay içerim madem.
Hayır. Hayır dur böyle. Böyle yaptı.
<laughs> Yani öyle bir şey yapmadım, yalan söyleme ya.
Çek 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 korkma. Yavaş yavaş ayı yavaş.
Heh, aynı böyle yaptı.
Olur içeriz bir bardak.
Yo bilmiyorum dedim.
<laughs> Ben senin suratına bakıyorum sonra adama bakıyorum.
Çay, tea.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Çay tea mi?
Yes.
Oğlum sen Sivas'tasın, kendine gel. Aha Ceylan bakıştım geliyor.
Ceylan bakışımızı gösterelim.
Ceylan bakışım kurban oldum.
Aha, benim ceylan bakışlım.
Salama bakışım da. Ben çok elit çay karıştırdım. Bu kadar mesafe var arasında.
O değil lan, şey gitti arkadaki.
Ha. Aha.
Aha, direkt tut, direkt tut. Oo. Tükür tükür tükür.
Hepsi salak ne tükürüyor.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Hmm, kaçak çay.
Aa. Aa.
Hmm.
Oo.
Türü de çok güzel türü. Ay türü de.
Sürüyor.
Söyle babacığım. Dağlar denize paralel mi? Söyle.
Onun da genleri iyidir belki. <laughs> Duruyorsa.
Ceylan bakışına da kurban oldum.
Kesene bereket.
Helal olsun helal. Hoş.
Buradan
Or oradan almazsan çok kaba çıkıyor. <laughs> Yapma.
şöyle mi?
Yapma. Rose Motors ne lan? Sen
Ne diyor oğlum?
galeriden mi aldın arabayı?
Galeriden aldım arabayı. Kim Musa'nın karısı?
Ne diyor
Hayır kim?
Mısa'nın?
<laughs> Şey, geçen şey oldu.
Dedi ne dedi?
Şu kim? Ya Musa'nın karısının oğlu var ya. <laughs> Yok lan dur.
Oğlum hadi karar ver.
Bekir gelmiş dediler. E dedik. O kim dedik. Ee, biri sordu. Musa'nın karısının oğlu dedi.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Çöz.
Mısa'nın karısının oğlu.
Ee?
Salaklar. Direkt Şemşin'in oğlu deselerdi.
Aynen aynen.
Direkt Musa'nın oğlu deseler <laughs> tamam mı?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Oğlum silsene şu kamerayı.
Oğlum böyle işte böyle. Bak yine aynı sinemacık olduğu için.
Bak ne güzel oldu.
Lan bulanık bul.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hafi turluyoruz.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Başlat geri zekalı, yan başlat.
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafıza mısın?
Evet arkadaşlar bugün Sivas abi. Camı kapat. Da kurban oldum. Uf, uf, erkek ya orijinal. Erkek ya.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Samet benim inadıma yapma.
Dilara.
Canım benim.
Su alalım. Suyu unutma.
En sağlıklı içeceğim şey sudur.
Ama küçükler de çok tatlı lan.
İki tane ben küçük alayım.
Üç bana, bir sana.
Dur araba getirsene.
Arabamı getir.
Bundan küçük aldım.
Dur lan.
<laughs> Mal götürüyor.
Konuş artık.
Bir tane büyük aldım.
üç buçuk otuz yedi alacağım. Nerede bulabilirim?
Bir tane de kendime küçük alıyorum ayrıca.
İki tane de bana küçük al.
Ne diyor?
Milkshake var mı acaba?
Şey var mı?
Abi milkshake var mı?
Abi milkshake var mı?
Şey diye bağırsana. Şey diye bağırsana. Abi milkshake var mı abi?
Bakıyorlar ya.
Çekme. Ananı bacını sikim çekme.
Abim.
Dedi ne dedi?
Yapma yapma. Efe yapma.
Sen de bunu yedin. Evet abi.
Hangisi milkshake? Hangisi milkshake, bunu mu alalım?
Abi, abi milkshake var mı? Abi milkshake var mı? Yok milkshake.
Nasıl sürüyorsun lan?
Yok, yok. Nasıl sürüyorsun? <laughs> Evet, indiririz de
İndiremem.
Ne olur ya.
Ne bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Kaç?
Şeysik.
Ne?
Ondan kaç tane var? Bir tane.
Ondan on ikili sadece.
Oğlum çıkmıyor lan.
Çıkart artık.
Konuş artık.
Heh.
Heh.
Tırnaklarından çıkmıyor ki.
Dilara hepsini koy getir ha.
Bir bak git bir bak, arabaya bindi mi git bir bak.
Ya ben şöyle yaparım.
Ya onu ona koy.
Vallahi.
Şu kapımı aç, kapımı aç. Kapımı aç. Lan kapımı aç.
Bir liranız var mı?
Ya yok bir liram.
Sana da bir şey söylenmiyor. Yarım saattir dinliyoruz.
Yürüsene canım. Ah yürü. Daha demin çektiğimiz video ağır çekilmiş.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Öleceğiz. Video çıkartıyorum. Ama sen beni anlamıyorsun.
Ne çıkartacağım?
Yapma, yapma.
Ne?
Yapma sen.
Yapma. Milkshake vardı hissediyorum.
Şaka yapma.
Benim hislerim kuvvetli. Gel gel şuradan fotoğraf çek.
Dur oğlum deli misin ya? Bu benden daha kırık. Aha.
Türk kahvesi evladım.
Evet, bugün A yüz bir serimizin ilk bölümündeyiz.
Bekle beni. Wow! yirmi gidiyorum. Wow!
Allah'ım sen yetiş.
İçiyor musun sen?
Ne?
Milkshake. Aa bak. Çikolatalı labne.
Ya dur ya. Ne bu?
Milkshake.
Ha milkshake. Boş ver ya.
Türk kahvesi nerede? Türk kahvesi ne tarafta? Ee,
Dönüyoruz.
Ceylan bakışına da kurban. Ama burada çikolata var.
Elleşme lan, elleşme. Aa burada Mehmet Efendi mi alacağız? Mehmet Efendi mi alacağız?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Oha seksen beş lira.
Bir de kahveyle kapatıyor ya. O neydi ya? O neydi? Ne diyor bu?
Ne diyor oğlum?
Sen geri zekalı.
Ne diyor?
Sus oğlum sus.
Video çekmeye korkuyorum. Bak, bak Dilara.
Aa benim market, ay benim eczane.
Eczane.
Hayır abi Beşiktaş'a rezil olurum.
Abi bana ne? Yo nay nay. Abla şuna yok bir liram diye bir bağırsa.
Abi yeter yeter.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Ahmet! Bak düşme ha! Sonuma bak benim. Hüsnün senin ey dilberina dide kamereme. Kendimi çıplak hissediyorum.
Sallanma karşımda da öldürme beni. Görsünler çıkar mısın? Hadi gel. Evet arkadaşlar, şimdi salıncağa gideceğiz.
Evet, bugün sizlerle birlikte ne yapacağım?